İki kalp arasında en kısa yol, birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Merdivenlerin oraya koşuyorum. Beklemek gövde gösterisi zamanın. Çok erken gelmişim, seni bulamıyorum. Bir şeyin provası yapılıyor sanki. Kuşlar toplanmışlar, göçüyorlar. Keşke yalnız bunun için sevseydim. Bilmem ki hatıralar, ne istersiniz benden? Gelir gelmez sonbahar. Bu kanat çırpış neden? Cama vuracak ne var? Ey eski hatıralar, sanmayın güller açar. Bülbül değildir öten, bu rüzgar başka rüzgar. Ne istersiniz benden? Bilmem ki hatıralar, gelir gelmez sonbahar. Geniş siyah gölgesi hayatımı kaplayan, tepemde kanat germiş bir kartaldır yalnızlık. Kalp çarpıntılarıyla günleri hesaplayan, bir benim, benim olan bir masaldır yalnızlık. Gördüm yapraklarımın bir bir döküldüğünü. Baharda yaşamanın bilmedim nedir tadı. Gemi yüzü görmeyen bir limanın hüznünü. Kimsesiz gönlüm kadar hiçbir gönül duymadı. Bir ayna parçasından başka beni kim anlar? Bir mum gibi erirken bu bitmeyen düğünde. Bir kardeş tesellisi verir bana aynalar. Aynalar da olmasa işim ne yeryüzünde. Güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur. Ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdin elemden. Her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Bir çare gönüller, ne giden son gemidir bu. Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti, dönen yok seferinden. Maviye, maviye çalar gözlerin. Yangın mavisine, rüzgarda asi, körsem. Senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim. Ellere nesi, hadi gel, ay karanlık.
Ne çıkar yanımda olmasan? Kalbim senden ibaret değil mi? Uzaktan sevmek zor demişsin. Etme sevdam. Görmeden sevmek ibadet değil mi? Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden, en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum.